Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 5. Bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak evet arkadaşlar, bu sefer City, yani City ne artık ne işte. Tekrar söyleyeyim, abone unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi ve Instagram'da beni takip etmeyi. Instagram'dan adı Çağrı Game. Oha, Facebook şeyi var. Ben oraya yol alıyorum. Bu ne ya? Tren yolu gibi bir şey. Aynen tren yolu. Facebook. Bak şurada kapı var. Güzele benziyor. İçine bir girelim yani. Girdik, böyle bir şey çıktı. Da nasıl bir? Var insan yukarısını yapar ya. Nasıl bir kafasız bir şey. Bak kesin bunun da yukarısı yok. Bak böyle ev mi yapılır ya? İnsan bari bir yukarısını yapar. İşte bu da Minecraft şeyleri. MCP Master'dan yaptım da Facebook'un. Ya bura hiçbir şey yok. Boşu boşuna. Nereden geldi o? Gelsin de bir öldüreyim de yetmez ki canımız. Minnacık bir şey kaldı. Şunu yiyeyim bari. Tahta gibi bir şey yok. Ne yazar artık? Hadi bir yerden okçu. Evet, o skeletondu. Skeleton. Lan? Nereden geldi o? Bakayım. Bir yerden geldi ama. Sakın ok atayım deme ha. Suyun içine mi gidiyorsun? Bakacağım. Çıkabilsem neyse çıkarız şöyle. Evet. Oy! Atladım yanlışlıkla. Hatta bir suyun içine girelim. Bakın arkadaşlar şöyle. Burada derin oluyor. Oluyor da gittikçe bu derinleşiyor. Çünkü gerçekten öyle değildi bu. Şuraya çıkalım. Şuraya çıkalım. Buradan çıkmamız iyi olsun. Hadi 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 hadi. Buraya da kıralım. Buradan çıkılıyor biliyorum. Ama ben inip çıktım Bari şu kapı. Tabii City'deyiz ya. İkinci phase bu. Bu girdiğimiz bu girdiğimiz şu evleri yapıyorlar. Bari niye merdiven koyuyorlar? Abi benim merdivenim yok mu? Üst kata kim çıkacak o zaman? Bu ev. Ona bir şey demiyorum da. Bunun kapısı yok mu? Var. Yukarısı var mı? Var. Çiçekçi. Şöyle geçelim bakalım. Üstünden atlayacağız illa. İlla çiçekçi. Ödemeci. Üst kat güzel. Abi üst kat çok güzel. Üst kata yağmur mu yağıyor? Ha, dışarıdan yağıyor. Ne diyor? Dangerous Sıfır. İkinci oda galiba. Öyle diyor. Bu Dangerous Spider. Evet, örümcek ağlarıyla kaplanmış. Hiçbir şey yok. Niye bir şey yoksa niye yapıyorsunuz o zaman? Ben bunu anlamıyorum. Aynen. Nasıl bir kafa var bunun? Şöyle göz takması. Danger Sıfır. Boş odaymış. Abi. Şöyle gidelim işte ya. Aha. Elimden mi kaçıyor? Ve yağmur da yağıyor, bastırıyor. Creeper mı yok gibi. Creeper. Spider. Skeleton. Anlamadığım şey bu ne? Helikopter galiba. Sanki helikopter var mı?
Şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gittikten sonra şöyle 5, 4 saniye. 6 dakika 29 saniye olmuş. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Böyle gittikten sonra evet, böyle bir şey çıktı karşımıza. Böyle gidiyor. Ay, çok güzel. Boş boş. Buraya park. Anlamadığım şey bu ne? Üst kata kim çıkacak? Nasıl bir kafa var bunlarda? Üst kata kim çıkacak? Adamların kafası işte. Üst kata kim çıkacak o zaman? İşte nasıl bir şeyse. Bak şu evlerde de aynı. Boşu boşuna. Neyse, biz bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videonun sonuna görüşmek üzere. Yorum yapmayı, Instagram'dan Çağrı Gaming'i takip etmeyi unutmayın.